Tarihte bugün bin sekiz yüz yirmi yedi Navarin Baskını yaşandı. İngiliz, Fransız ve Rus birleşik filosu Yunanistan açıklarındaki Navarin'de Osmanlı donanmasını tahrip etti. bin dokuz yüz yirmi bir Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Fransa hükümeti arasında Ankara Antlaşması imzalandı ve Fransa işgal ettiği Anadolu topraklarından çekildi. bin dokuz yüz kırk beş Mısır, Suriye, Irak ve Lübnan, Filistin topraklarında devlet kurmak isteyen Yahudilere karşı Arap Cemiyeti'ni kurdu. Günün hadisi. Ailesini geçindirmek için rızık peşinde olan kimsenin mükafatı, Allah yolunda cihat eden kimsenin mükafatından daha fazladır. Şifalı bitkiler. Lifli gıdalar sağlıklı beslenmenin temelidir. Örneğin kepekli buğday unundan yapılan kurabiye, bağırsakların düzenli çalışmasını sağlar ve kabızlığı önler. Buğday tanesinin özü olağanüstü besleyicidir. Vücudun özümsediği kalsiyum, demir ve çinko burada depolanır. Buğday, bağırsak ve rektum kanserini önleyici faktörler içerir.